Evet, Nazlı'yla kedisinin bulaşma zamanı. Kedi nasıl özlemiş Nazlı'yı, bak nasıl sevdiriyor kendini, gördün mü? Sen de mi özledin kediyi? <laughs> Özledin mi kediyi kızım? Demin de hep seni soruyor kedi. Gelmiş diyor ki ne Nazlı gelsin beni sevsin. Sen özledin mi? Gel buraya, kedi de gelsin. Gel gel. Sen gel, kedi de gelecek. Sip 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 sip. Gel gel gel. Gel gel gel. <laughs> Sev bakayım. Çağır kedi gelsin. Çağır çağır çağır. Sen çekil, o da gelsin hadi. Çağır gelsin. Kedi gel, kedi gel. Nazlı gitme güneşe. Kızım güneşe çıkmıyoruz. Gel buraya. Gel gel, gölgede oynuyoruz hadi. Gölgeye gel, gölgede oynayalım. Gel, güneş vurmasın sana. Hadi kediyi al gel. Kediyi al gel. Pis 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 pis. Pis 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 gel. Pis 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 gel. Pis pis gel. Gel gel gel. Pis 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 pis. <laughs> Gelmiyor. Hadi gel. İkiniz de buraya gelin. Miyav gel, miyav gel, miyav gel, miyav gel. Hadi al Nazlı. Aa, diğer pisi de geldi. Nazlı bak, diğer miyav da geldi. Aa, diğer kedi de burada bak. Gel gel, pisi pisi pisi. Hayır, korkmuyorsun kızım, o seni seviyor. Sen seviyordun ya, bak diğer kedi de burada. Bak diğer kedi de getirdim. Nazlı, diğer kedi de oranın altında bak. Pisi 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 pisi. Bak burada bunu. Ama bizim bu kedinin gözleri renkli. Kovalama onu, kovalama, gelsin buraya gelsin. Kovalama Nazlı, kovalama, gelsin buraya. Pisi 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 pisi. Hayır kovalama, gel buraya, gel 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 gel. Nazlı buraya gel, Nazlı buraya gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ha gel burada bu kediyle oynayalım, gel. Bu kedi daha güzel, bu tatlı, burası cici, gel gel.
Nazlı gitti. Git Nazlı getir. Diğer kedi Nazlı götürdü. Kızım sen bulmadın mı o diğer kediyi? Nereye gitti o? Aa, çubuğu mu aldın? Onlarla kedileri dövme sakın. Günah onlar. Gel. Hele bak Ali bak görüyor musun? Bak dövme. Hayır hayır Nazlı dövmüyoruz tamam mı? Bak çocuklara kötü örnek oluyorsun. Ama sen onu döversen herkes kedileri döver. Kediler günah tamam mı? Onları dövmeyelim. Kedileri dövmüyoruz tamam mı?